Polat Alemdar'a kararı kim tebliğ edecek?
Teamül neyse onu yerine getirelim.
Ben bildiririm.
Nizamettin Bey, vaktin varsa.
Niye keyfin yok?
Yo, iyiyim.
Nereden nereye geldiğinin farkında mısın?
Siz öyle mi düşünüyorsunuz? Oysa ben çoğu zaman aynı yerde dönüp durduğumu düşünüyorum.
Kendine haksızlık etme.
Baronluk seçimi ne oldu?
Baronu sen seçeceksin. Polat Alemdar. Artık konsey üyesisin. Yarın yemin edeceksin.
Öyle mi?
Konsey üyeliğine oy birliğiyle seçildin. Üstelik koca Laz Ziya'nın yerine.
Hanımefendi.